Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz değil mi kanka?
Evet. Uy. Kuşa vuruyorlar çocuklar.
Ha.
Evet arkadaşlar, çocuk benden zengin.
Arkadaşlar bak. <laughs> Ben Miraç abim oğlum.
Benden zengin. Benden kuşu çıkartamadım. Adamda kuş var.
Ve benden iyi oynuyor arkadaşlar Eymen. Ben.
Evet, ben onunla iyi oynuyorum.
Ama arkadaşlar biz penaltıcıyız.
Evet.
Hepsini vuruyoruz adamların.
Evet, çelkün büsüm headshot kazandı.
Sıkıntı yok. Arkadaşlar şu an oyun başlıyor.
Ben vektör şekilli.
Roblox'ta. Benim
Bir de iki parmak oynuyor bak. İki parmak çok güzel lan, sen de iki parmak.
saplayacaksın şimdi.
Kanka sen de iki parmağı gezme, çok güzel.
Nasıl yani iki parmak?
Şöyle. Ve dürbünle yaptın şöyle. Çok güzel.
Bu da çok zor.
Yok kolay.
Ya ben direkt çık çık oynayacağım.
Alışınca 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 kolaylaşıyor ya, değil mi?
Hiç oynamadım ki aga ben öyle. Aga aga beni öldürdüler.
Evet. Kim?
Arkamdan gelip öldürdü.
Çıplak.
Ay çıplak, ayakları çıplak ama sadece. Aga intikamını da alırım. İntikamımı aldım kendim.
Ben senin intikamını aldım.
Ben kendim intikamımı da aldım.
Ben de beş,
Aga şu an ikiye bir. Aga sen nasıl o kadar kişi... Aga sen nasıl şu an kaptansın? Kaç kişi öldürdün?
iki, iki.
Ben de iki.
Sen üç yapman lazım, üç.
Hayır, öldürme kişi üç olayım be.
Tamam gel üçleş.
Aa, üç olmuşsun sen.
Dörtleş yap, dört.
Tamam yaparım.
İstersen ben seninki gibi alayım.
Yok yok. Ben dört beş yapayım daha bir şey olmaz.
Koruyorum ben.
Aga hmm,
Oğlum gitme oraya, adamlar doğru. Evet. Güzel. Aa, ikimiz de aynıyız, gel.
bir kişi daha öldürsem şu an alıyorum. Ama öldürdüler.
Sen gel, burada var. Burada var.
Hani?
Burada, şurada.
Aga öldüm.
Ya intikamını alayım mı?
Al. Boş ver pro falan. Aga şimdi sen görürsün.
İntikam
Ya uzakçı ne yapıyorsun? Dürbün açmış.
sıçtım abi. Yaktım onu. Bak headshot buldum, gördün mü? Seni bulan herkes öldü. Bak o ben buldum, gördün mü?
<laughs> Gördüm aga.
La adamlar doğum yer doğum doğum yerine. Kanka şu an aynısı bizde var he.
İntikamını aldım öldüreni sen.
Ne yapıyorsunuz be gençler?
Kupa kasıyor.
Yapacağız oynuyor. Ne kupası lan lan.
Ay iyi miydi Miraç, işin değişti mi bunun? He ya değişmedi bu arkadaşlar var galiba.
Arkadaşlar şimdi videoya devam ediyoruz.
Değişti herhalde. Ay vallahi.
Aha öldüm. Anne biz video çekiyoruz.
Artık çok da yanıyor ya, direkt biz armut gibi yanıyoruz böyle ha.
Video çekiyoruz.
Keşke kapatsaydık.
Arkadaşlar şimdi
Anne video çekiyoruz biz ya.
Miraç şu mutfağın ışığını kapat. Balkonun ışığını kapat bak.
anne video çekiyordu biz.
Ne senin videonu? Konuşuyoruz, her şey çıkıyor. Biz böyle konuşuyoruz.
İşte niye söylüyorsunuz? Ben dedim ki size. Neyse arkadaşlar şimdi devam ediyor.
Hoş.
Gözüme çok güzel ama güzel yani.
Ya çoluk çocuk olunca öyle oluyor.
Uy bak kaç canlı kurtuldum.
Kaç kilo aldın?
Çocuk değil mi? Ayrı değil, işi yok bizlerin.
On leşim var.
Aga ya.
Kanka senin için, kanka senin için en iyi leşimi almaya çalışayım mı?
Yetişmeye çalışsam yetişemem. Sana da ben hayvan gibi kill kasıyorum.
Onlar bilmez ki ne var?
Ama o anlık herhalde tansiyonu
Hı?
Aga ne yapıyorum
dedim ya.
Hı?
biliyor musun? Adamların doğduğu yere gidiyorum. Doğanı sıkıyorum. Doğanı sıkıyorum.
Olacağı varmış. <laughs> Çamaşırları da diyorum çıkarmadık, ıslak kaldı,
Doğru.
Çok iyi.
onları koyduk bir poşet olmadı.
Yani kill kasıyorum orada.
Kanka adam önümde.
beş altı kişi, dört,
Aa, aynen.
Bir
Acil.
iki üç kişi öldürdüm.
ara <laughs>
Siyahlı al onu.
İntikamını alıyorum.
Giderken şey yaparsın, yaparsın poşete koyarız.
Küçük siyah.
Ama sen nasıl hemen oğlum?
Güzel. Acıktım.
Arkanda biri vardı, o da ben aldım.
Ağızları da akşam olacak da.
Bu mu?
Yarı toplamam lazım.
Öldürsene aga.
Aldım.
Sana yetişmeye çalışacağım.
Babaannem yürüyecekmiş saat on bir buçuk olmuş belki.
Kanka istersen ben onu alayım,
Ama buradan tuvalete
Yok yok.
sen bunu al.
mi gelmiyor? Oldu yani.
Ben kendim kasmak istiyorum.
Vallahi kafası da ayrı etti.
İntikamını aldım.
Sıkıntı değil. La Bakık. İndirdim onu Bakık'ı.
Bugünü böyle atlattık.
Ben pek leş almaya çalışıyorum.
Evde evde Ha.
Değil mi? Evde daha zor de.
İstersen ben seninki alayım.
İnsan ağırlamak.
Yok
on
Çünkü ya bir şey
aga.
üç.
yapmayacağız zaten
Herkes oraya gelecek.
sekiz kişi sekiz kill kastım.
Önünde.
İnşallah istediğin gibi olur her
kapıya gelecek.
Öldüm.
şey de.
Kanka sen.
Kerem buraya gelecek.
İntikamını alıyorum.
Kanka gel bana, ben de şu grili alıyorum.
Söylenecek bir şey kalmadı bence.
Yarın zaten ben bakalım. Ne demişlerdi kız adını? Yasemin.
Jelli bir şey, jel foto ne dedi?
He, sorarım ben gene onu.
Gördün mü?
Allah'ım sen nasıl hemen alıyorsun oğlum?
Olmazsa ayarlarım da telefon elimde olmuyor ki.
Öldün mü?
Vermiyorlar ki be ya.
Miray alıyor benim telefonu.
Aga öldüm.
Sen ne yaptın lan?
Satamıyorum işte telefonu.
Aga kaç kilim biliyor musun?
Bu, bu çok yanlış kişiye bulaştı.
sekiz kilim aga.
Bir de bana bak.
on. Çok değil yani aramızda.
Biraz su alamayız, alsana içer misin?
Uy!
Ben limonata aldım ama.
Olur.
He tamam.
İçeriz.
Kanka yanlış yere vurdu.
Ay alayım ben de vallahi Zuhal, sana zahmet be.
Bir anda ah, kanka adam mermiye kafa attı.
Bardak kaldı mı?
Ben sen şey yapma.
Bir yanda da var ya yok orada.
Kanka.
on altıya on dört dikkatli oyna.
Kanka var ya, adam mermiye kafa attı he.
Aga tamam dikkatli oyna. on altıya on dört aga.
İki de şansım adamla yetişiyor.
Arkadaşlar şu an.
Ne zaten üstünde işte şey kuru çıkma.
Hayır ya ben
Üstüne bir şey bir şey dökersin al.
Ama bir şey vermeyeceğim ben yemeği içmeyeceğim.
Şeyden yediler onlar bir lokmalardan. Bakın kalmadı. Afiyet olsun.
Hadi be.
Orada lava mı?
Ölme ölme ölme.
Ben
Aga ben ölünce bir şey oluyor da karşı
ama Allah'ın çocuklar
Kanka senin gibi alayım mı?
takımda biri ölünce niye olmuyor?
Bir de böyle
bu
Aga hayır.
oynayak mı?
abla ama içleri küçük.
Ee, bu kazanın.
Takım zaten en iyi Sahil abi hep benim.
Ha bak.
İyi ki o ikinci hepsini yapmış çocuklar.
Çok kill alma tamam mı?
Hayatta yetmezdi ki zaten.
iki üç kill al sonra orada geç otur tamam mı?
En fazla birer tane verirler.
Saklan, ben dört kill alacağım. Ben başkan olmak istiyorum.
Kanka hiç başka olmadın mı?
Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna gelmedik. Devam. Gördüğünüz gibi.
He.
Kandırdım arkadaşlar sizi.
Şaka ke.
Hadi bakalım kanka. Bu turu da oynuyoruz.
Siz Miraç, Arda'yla mı kavga ettiniz?
Arda'yla kavga etmiyor ki.
Şey etmedi. Şey olmadı. Şey, kapat videoyu ya. İki muhabbet yapalım.
Konuşuyoruz artık diye bence de.
Yani bütün sesimiz çıkıyor.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik.
Hayır.
Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.